Hani böyle eskiden annelerimizin yaptığı kaneviçe işleri gibi ilmek ilmek dokuyoruz biz de. Yani üç dört saati alıyor, objesine bağlı. İsim falan yazılabiliyorsa biraz daha uzun sürebiliyor.
Bu öğrencilerimizin mezun olması için sistemden gelip bir şeyler mi yapmamız gerekiyor? Onlara Göktürk hepsine baktı.
Ee, Benim çalıştığım ürünler polimer kil malzemeden yapılan ürünler. Ee, belirli bir sıcaklıkta fırınlandığı zaman sertleşen, e, dayanıklılığı gayet iyi olan bir ürün. Ben bunu kupa bardaklar tasarlayarak, üç boyutlu e, figürler tasarlayarak, kaşık arkalarına yine böyle çocuklar için e, değişik objeler de tasarlayarak genelde hediyelik süs eşyası olarak başladım. Daha sonra çevreden de böyle talep görünce, istekler olunca e, zaten olan bir sosyal hesabım vardı. Oraya da birkaç görsel ekleyince iş, hobi zamanla e, ticarete dönüştü. Güzel de bir katkı oldu benim için. E, hobimi, hani sanatımı zanaata çevirdim diyebilirim açıkçası. E, birçok e, talep oldu, çok da tutuldu. Doğum günlerine olsun, çocukların sevdikleri çizgi film karakterlerine yönelik olsun, e, kişiye özel çalışmalar olsun çok talep edildi. E, ben de böylelikle başladım. E, hani başka annelere de örnek olabilsin diye, ben de bir anneyim çünkü. E, evde yapabilecekleri hobi ve bunu ek gelir e, sağlayabilmeleri açısından, örnek olması açısından e, burada ben de göstermek istedim. E, eğer ki hani e, bana ulaşabilirlerse yardımcı da olabilirim. Çünkü e, bu tür sanatın hani nasıl yapılmasını e, araştıran, isteyen çok insanlar var. Ama hani bilmeyebilirler. E, Ben çünkü resim e, öğretmenliği okuduğum için bir el yatkınlığım var. Ama hani olmayanlara da bazen hani tanıdık olsun olmasın ben yardımcı olmaya çalışıyorum. E, herkese de öneriyorum bir sanatla uğraşmayı. Bunu kendilerine hem hobi yapmış olmak hem de bunu bir ek gelir elde etmek. Hem kendileri hem çocukları için e, güzel bir aktivite olur diye düşünüyorum. E, istiyor. E, zaten ilk başlarda ben hemen tamam ticarete atılsınlar diyorum ama önce bir e, el e, gelişimi gerekiyor. E, yaptıktan sonra ya öyle oluyor ki bir ürünün benim e, dört beş saatimi alabiliyor. Çok böyle kişiye özelse, detay çoksa bir günümü bile alabildiği oluyor. Ama hani e, yaptığınız işten keyif duyuyorsanız bu bir külfet gibi görünmüyor. Yorulmuyorsunuz. E, ve güzel bir iş ortaya çıkıyor. E, talebi de e, tabii bu işçiliğe göre e, talebi oluyor. E, tercih ediliyorsunuz. E, yani dediğim gibi yorucu ama güzel. Siparişler bu sene aslında e, siparişlerim gayet yoğundu ama e, öğrencilik hayatım da olduğu için eğitimin tabii ki daha önemli. E, sayfam aktif e, ama hani şu an için e, gelen siparişleri biraz durdurdum e, eğitimden dolayı. Yine tatil zamanlarında devam ediyorum tabii ki.